Mahrum değildim güzelden, ben sende sevmeyi sevdim.
Mutlu Günler Türkiye'de Türk Sanat Müziği şölenine hazır olun.
Bir daha sevemiyorum, bahane bulamıyorum.
Türk Sanat Müziği'nin duayeni Zekai Tunca unutulmayan şarkılarını seslendirmek üzere birazdan. Hanımlar dikkat! Kilo veremiyor musunuz? O zaman kalemin kağıdı hazırlayın. Diyetisyen Seda Sağbaş kilo verdiren besinleri açıklıyor. Birazdan. Hanımlar beyler, bildiğiniz bütün pizza tariflerini unutun. Artık diyet yaparken de pizza yiyebileceksiniz. Nasıl mı? Sorunun cevabını beslenme uzmanımız Numan Ünsal veriyor. Sağlıklı pizza tarifi için kağıdı kalemi hazırlayın.
Bugün size çok sağlıklı bir pizza tarifi vereceğim.
Birazdan.
Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye.
Giydi tulumlarını, aldı ekipmanlarını, girdi arabaların altına.
Şu anda bu arabanın ön takımında.
Yılmaz Morgül içimizden biri köşesinde bu sefer de araba tamircisi Morgül oldu.
Bugün tamirci ustası Morgül'üm, bütün arabalara formülüm.
Birazdan Yılmaz Morgül'le Mutlu Günler Türkiye'de.
Yılları durduracak, güneşi doğduracak, dünyamı dolduracak bir sevgi istiyorum. Yılları durduracak, güneşi doğduracak, dünyamı dolduracak Bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum. Halimi anlayacak, derdime katlanacak, benimle ağlayacak bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Hanımefendiler, beyefendiler, çocuklar. Mutlu Günler Türkiye'ye hoş geldiniz. Ekranları karşısında bizleri izleme lütfunda bulunan birbirinden değerli seyircilerimiz ve stüdyomuzda beni yalnız bırakmayan benim kalplerim, benim güllerim, şerefler bahşettiniz. Hoş geldiniz.
Efendim bugün çok önemli bir gün. Öğretmenler Günü ve bütün öğretmenlerimin ve bütün öğretmenlerimizin o annemizin, babamızın bizlere emanet ettiği kutsal varlıklarımız olan hoca dediğimiz, kutsadığımız, canımız, ciğerimiz öğretmenlerimizin günü. Bütün öğretmenlerimizin bu gününü huzurla, sağlıkla ama her şeyden önce onlara duyduğumuz sonsuz saygı ve sevgiyle kutluyoruz efendim. Efendim tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu devrimler ve ilkeler çerçevesinde öncelikle Mustafa Kemal Atatürk öğretmenler için, öğretmenlerimiz için, eğitimcilerimiz için ve Türkçe için o kadar önemli özdeyişler söylemiş ki işte onlardan birini gelin bütün Türkiye hep birlikte okuyalım. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Efendim bizler Türk musikisinin yorumcuları, sanatkarları olarak ilk adım attığımız eğitime günlerimizde hep hoca diye nitelendirdiğimiz kutsal varlıklarımız tarafından eğitildik. Onları anne kabul ettik, baba kabul ettik. Annemiz babamız da bizi onlara bu şekilde emanet ettiler. Bizde Türk musikisi sanatçıları arasında korkunç bir saygı vardır. Ve annemizi babamıza karşı nasıl saygılıysak bizleri yetiştiren öğretmenlerimize ve hocalarımıza karşı da o saygıyı, o sevgi ölçüsündeki mesafeyi mutlaka korumaya çalışırız. Bugün Türk Müziği Günü ilan ettik. Öğretmenler Günü, aynı zamanda baş öğretmen Atatürk'ün en çok sevdiği müzik tarzı olan Türk sanat müziğimizin de günü. Ve biz bugün huzurlarınıza Türk müziğinin gerçekten en önemli temsilcilerinden, yorumcularından, onların çok çok daha ötesinde de bir eser bırakabilmek, yaşayan bir insanın dünyaya armağan edeceği en büyük hazinesi. O besteleriyle, güfteleriyle Türk sanat müziğine adını altın harflerle yazdıran ender yetişen büyük bir sanatkar. Zekai Tunca.
Yıldızlara baktırdım, fallara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Yalvarırım mektup yaz, 5 dakikanı ayır da. Su serpiyen bağrıma sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin dağda kırda bayırda. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Yaban gülü gibisin dağda kırda bayırda. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa, rüyalarım olmasa. Seviyor, özlüyorum sizi can bahasına. Bir fırsat ver ne olursun, ne olursun, ne olursun. Beni bir daha asma. Bu aşkı söyleyemem senden bir başkasına. Seni sormam imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım Olmasa. Bu aşkı söyleyemem senden bir başkasına. Seni sormam imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Yalvarırım mektup yaz 5 dakika ayır da, su serp yanan sineme sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin dağda kırda bayırda, seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa. Yaban gülü gibisin dağda kırda bayırda, seni dermem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa, rüyalarım olmasa, rüyalarım olmasa. Efendim Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Duyuldu mu acaba? Öğretmenler Günü'nü kutladım ama duyuldu mu diye.
Hocam hoş geldiniz.
Yılmaz, hoş bulduk.
Şerefler bahşettiniz.
Hoş bulduk.
Sizi burada görmek bizi çok mutlu etti. Çünkü ekran karşısındaki seyircilerimiz Türk müziğinin ve Türk halk müziğinin çok önemli değerlerini ekranlarda neden göremiyoruz diyorlar. Böyle sitem dolu mailler atıyorlar, telefonlar açıyorlar TV8 kanalımıza. Biz de daha yeni başladık diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim, daha durun diyoruz. <laughs> Yeni yeni değerlerimizi sizlerle buluşturacağız. Çünkü hani öz müziğimiz ve Türk halk müziğimize çok önem veriyoruz. Televizyon olarak da. O yüzden hani bu müziğin temsilcilerinin de tabii ki zaman zaman programımızda yer alacağını insanlara söyledik. Ama Zekai Tunca deyince hani bir hafta önceden çok başka rüzgarlar esti. Çünkü Zekai Tunca hani Türk müziğine o kadar büyük eserler kazandırdı ki mesela az önce seslendirdiğiniz eser. Yani bu şarkıyı kim bilmiyor acaba bugün doğanlar hariç?
Ben önce bu müzik adına ve bu müziğin sevdaları adına ve kendi adıma TV8'e ve sana çok çok teşekkür ediyorum. Seçimden dolayı.
Şimdi borç birikmeden ödemek lazım değil mi? Sonra şeyler birikiyor.
Tabii.
Taksit taksit ödemek lazım. Evet Yılmaz, sorunu bir de alayım sondan.
Evet hocam.
Şöyle bir şeyi, <laughs> bu şarkıyı kim... Evet, bu şarkıyı ben Cemal Safi Üstad'a, şair, çok değerli şairimiz Cemal Safi Üstad'a.
Evet, çok çok Türk müziğine çok önemli eserler kazandıran büyük bir söz yazarı, güftekar, şair ve yazar Cemal Safi'ye de bir alkış rica ediyorum.
Evet, evet. Evet. Ya, onun o değerli sözlerine benim naçiz müziğimle dinlediniz, tekrar dinlediniz. Niye hep bu şarkı falan diye aklınızdan geçebilir. Baskıyla oldu efendim. Buraya gelir gelmez bu şarkının <laughs> istediği söylendi.
Çünkü en çok istek alan şarkılardan biriydi.
Bu şarkı da yatın.
Rüyalarım Olmasa diyorum ya, bugün doğan çocuklar hariç bu şarkıyı herkes Türk müziğinin marşlarından biri olarak kabul ediyor. Ve ama herkesin merak ettiği bir şey var hocam.
Ne mutlu bana.
Bu şarkıyı kimin için yazdınız? Kimin için bestelediniz?
Bunu nasıl yapsam, bunu nasıl kaytarsam acaba burada? <laughs> Ya. <laughs> Demin vaziyeti teşekkürle kurtardık da bunu da şöyle şey yapalım.
Ha.
Efendim, Öğretmenler Gününüzü yürekten kutluyorum. Yılmaz, sevgili Yılmaz, şimdi bu kadar şarkıya, bu kadar şarkının bir şeyi olsa, hedefi olsa, bu kadar şarkının bir sebebi olsa, yani buna can mı dayanır?
Evet.
Diyelim bir şairin 100 şiiri varsa, o şair her şiiri başka birine, bir kişiye ithaf edilmiş olsa, 100 kişinin macerasına, 100 kişilik maceraya yürek mi dayanır? Veya naçizane besteciler adına ben söyleyeyim. Yani yaptığımız bu şarkılardan her birinin bir muhatabı olsa, her biri birine hitap ediyor. Bak nasıl kaytarıyorum. Nasıl efendim? Oluyor mu? Ama bu kaytarma değil, bu şarkı yani genelde, daha doğrusu hiçbir şarkımda bir tek kişi hedef değildir ve muhatap değildir.
Tabii.
Bir hareketle, bir laftan hareketle çıkarım. Kendi yazdıklarımda da onun işte altını üstünü doldurursun, bir şey olur. Bu şarkının doğuşu da şöyle oldu. Bir dosta bir şeyde, mecliste, pardon, epeydir görmediğimiz bir dosta, ya dedim, dün rüyamda gördüm seni dedim.
Evet.
Rüyalarımızda olmasa yüzünü göreceğim yok dedim. Aa ne güzel laf dediler. Ben bunu not ettim, cebimde gezdiriyorum. Bir akşam böyle Cemal Safi Üstad'la ilk defa bulunduğumuz bir toplulukta.
Evet.
Üstad dedim, böyle böyle bir şeyim var. Ben bunu yani gezmekten, böyle Anadolu'yu dolaşmaktan fırsat bulamadım. Şuna bir bakar mısınız? Onu verdim. Ertesi günü 3 gün sonra bana 7 tane dörtlük olarak okudu. Ben o 7 dörtlükten ancak 3 tanesini bir şarkıya sığdırabildim. Böyle doğdu yani.
Herkes bunu kendine mal edebilir, kendi üstüne alabilir. Biraz evvel de mesela söylerken aklımdan şey geçti. Yalvarırım bir fırsat ver ne olursun. Yani büyük Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bir kere daha gelse, bir fırsat daha verse diye.
Evet. Bir mikrofona ses alabilir miyim? Hemen içimden geldi. Hocam gerçekten bence bu şarkı Öğretmenler Günü'ne çok özel, mahsus oldu. Mesela şarkının bir bölümünde mesela ben şöyle söylemek isterdim. Bir öğretmen ruhuyla dağda kırda bayırda, ister Doğu Anadolu'da ister Batı Anadolu'da, bir anne baba gibi öğrettiniz. Gerçekten çok cefanın ve vefanın temsilcisi bir meslek öğretmenlerimiz hocam. Az önce de şarkının sözlerinde nitelendirmeye çalıştığım gibi Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinde en zor yaşam koşulları altında karda bile hocam, yağmurda, çamur demeden o işlerini ifa eden çok kutsal varlıklar. Öğretmenlerimiz gerçekten mesela Hazreti Ali'de ne demiş hocam? Bana bir harf öğretenin kölesi olurum demiş.
Evet.
Yani o kadar eğitimin, öğrenmenin, ilmin ve bilimin önemini vurgulayıcı bu güzel sözleri sarf etmişler. O yüzden yani annemizin, babamızın evimizdeki eğitimimizden sonraki en önemli değerler. Bize hayatı, okumayı, yazmayı, her şeyi öğreten insanlar. Yani hep başımızda tac edip unutmamalıyız öğretmenlerimizi. Ay ben işte okulu bıraktım veya okulum hayatım bitti benim, öğretmenlerimi unutmalıyım veya artık nasıl hayatımda o yok diye bir şey yok. Diyor ya Hazreti Ali, hani bana bir harf öğretenin ben kölesi olurum. Bize her şeyi öğretmiş. Okuma yazmayı öğretmiş her şeyden önce. Yani konuşma gibi bir şey değil mi? Bir bebeğin konuşmayı öğrenmesi gibi bize okuma yazmayı öğretmiş insanlara biz her zaman vefamızı göstermeliyiz hocam.
Yani,
Ve ben bütün öğretmenlerimizi ayakta alkışlıyorum.
Teşekkür ederim. Hocam o kadar çok eseriniz var ki Türk müziğine imza attığınız. Diyorum ya, yani altın taçlandırılmış eserler bunlar. Kuşaklardan kuşağa okunacak olan eserler.
Canım sağ ol. Sağ ol.
Öylesiniz hocam. Gerçekten hani sıfat olarak söylemek istemiyorum ama çok büyük bir sanatkarsınız. Çok büyük bir değerimizsiniz. Böyle sizi böyle pamuklara sarıp saklamamız lazım hocam.
<laughs> Hanım cevap veremiyorum.
Yani öz müziğimizin çok büyük temsilcisisiniz.
Avukatım isterim. <laughs>
Siz çok alçak gönüllü olduğunuz için böyle davranıyorsunuz. Yani sevgili seyirciler, Zekai Tunca hocamızın eserleri için biliyor musunuz? Rahmetle anıyorum Zeki Mürenler, Bülent Ersoylar, Muazzez Abacılar, aman ben önce okuyayım bu eseri diye ne savaşlar yapmışlar müzik adına biliyor musunuz? Yani ne kavgalar tutulmuş bu şarkılar için. Ve yine de hepsi de bu şarkıları albümlerinde seslendirmişler. Öncelikle hocam bu nasıl bir gurur? Zeki Müren'le tanıştınız mı?
Zeki Müren'le 1965'te Nevzat Sumer hocamızın bir korosunda misafir olmuştu. Orada bir o kadar yakın olduk. Ondan sonra ben radyoya girdikten sonra 80'li yıllarda yine bir koridorda şöyle bir karşılaşmamız oldu ama yani bir 10 dakika bir şey paylaşmadık. Kısmet olmadı. Yalnız benim adıma, benim hakkımda güzel söylemleri hep bana geldi. Yani şöyle dediği söylenir. O bana getirenlerin yalancısıyım. Çağımızın dede efendisi.
Ah canım benim.
Ya o zaman bunu ha böyle denmiş diye kabullenmek kolay değil. Çünkü o kadar dede efendiler, o kadar değerli bestekarlar, o kadar hala aramız, hala yaşayan ve işte o günlerde yaşıyor olan o kadar değerli besteciler, müzik adamları içinde bunu ha böyle diye kabullenivermek kolay değil.
Vardı.
Bu bir yük ayrıca. Hem gurur hem yük. Ondan sonra öften püften şey yapamıyorsun. Ha böyle tutuyor bu bilmem ne falan diye şey dillere düşsün. İşte sokakta, bayırda söylensin falan diye yani çizgiyi düşüremiyorsun. Çıtayı düşüremiyorsun.
Evet.
Böyle şeyler bağlayıcı oluyor. Mesela bir zaman sahnelerde her şeyi söylerdik falan. Bir devlet sanatçılığı unvanı verildi. 1998.